Merhaba Clash of Clans severler. Bugün sizlerle birlikte inanılmaz bir rekor denemesi için buradayız. Hedefimiz belli. En kısa sürede 150 yıldız toplamak. Bunun için tam 50 köyü 3 yıldız ile fethetmemiz gerekiyor. Bu çılgınca görevde mükemmel stratejiler, kusursuz zamanlama ve takım çalışmasıyla tarih yazmaya çalışacağız. Hata yapma lüksümüz yok. Her saniye altın değerinde olacak arkadaşlar. Saf Güç 4 ekibine bu gayretinden dolayı teşekkür ediyoruz ve başarılar diliyoruz dostlarım. Savaş başladı. Dacia klanına karşı evet saldırılar ardı ardına geliyor dostlarım. Bakalım ne kadar sürecek, merakla bekliyoruz. Of of of, şu anda kaç kişi online? 31 kişi online arkadaşlar. Bakalım kaç dakikada bitirecekler. Saldırılar gelmeye başladı. Aşağı doğru görüyoruz. Baya baya seri geliyor. Tam 50 kişi var şu anda savaşta dostlarım. Bakalım kaç dakikada atacağız. Bu rekor denemesini kaç dakikada tamamlayacağız diyelim. Top güçleri saldırmış bir numaraya. Şöyle ufaktan bir de bakalım ne saldırıyorlar, orduları görelim. Evet, kraliyet şampiyonu yürüyüşü gördük buradan bir tane. Hemen geri geliyorum, aşağı doğru inelim. Yıldızlar ardı ardına birazdan gelecek. Çok heyecanlıyım gerçekten bugün için. Mükemmel bir gece olacak benim için. Bu videoda rekor izlenme ve yorum göreceğiz inşallah arkadaşlar. Destek olmayı unutmayalım. Abone olalım, yorumları yapıştıralım arkadaşlar Saf Güç ekibine, Saf Güç 4 ekibine tekrardan teşekkür ediyoruz bu konuda. Aşağı doğru iniyoruz. Saldırılar geliyor. 2 yıldız oldu şu anlık. Bakalım kaç seferde bitireceğiz. Bir o da önemli. Sadece dakika olarak değil arkadaşlar, kaç saldırıda tamamlayacağımız da önemli bizim için. Rakip de saldırmaya başladı. Bakalım <laughs> rakip de bir saldırı yapıyor. Ne olduğunu şaşıracaklar gerçekten. Bir anda kendilerini fullenmiş halde bulabilirler. Dikkat etsinler benden söylemesi. O dayanamadı, onlar da ikinci saldırı yaptı. Acaba onlar da mı bize böyle bir deneme yapıyor diyeceğim ama zannetmiyorum. Bizim gibi bu kadar organize olabileceklerini düşünmüyorum. Bakalım şu anda 8 yıldız olduk arkadaşlar. 3 yıldız bakalım kim gelecek. İlk 3 yıldız geleni göstereceğim. İlk 3 yıldızı merakla bekliyorum. Aşağı doğru inmeye devam ediyorum. Evet, her yere saldırı gelmiş. Mükemmel bir şey şu anda ya. Gerçekten müthiş. Şu görüntü var ya. Yani bu klan liderleri, yardımcı liderler bu görüntüyü görmek için çok şeylerini feda ederler. Ben az çok biliyorum. Gerçekten tebrik ederim hepsini. Organize olmak zor gerçekten. Evet, 26-27 yıldızlar patır patır geliyor arkadaşlar. 29 oldu, 30 oldu. Aşağı doğru gidiyoruz. 31 oldu arkadaşlar. 3 yıldızlar geliyor. Tamamlanacak gibi bir şey. Evet, 35, 36, 38 yıldız oldu. Bir saldırı daha geldi o bölgeden. Evet, devam, yukarı doğru çıkalım. 3 yıldız kimden geldi ilk? İlk 3 yıldız kimden geldi onu izleyeceğiz. Aşağı doğru iniyorum, devam ediyorum. 46, 47 yıldız olduk arkadaşlar. Müthiş bir saldırı geliyor. Hala geliyor. Durmuyor saldırı. Evet, ilk 3 yıldız geldi galiba. Top güç Raiden'den gelmiş arkadaşlar. İlk 3 yıldız. Şöyle tekrarına bir bakalım arkadaşımızın.
Valkür ve OrmanBinicisi saldırıyor dostlarım. Sarmaşıklarla beraber alev topu izlemişiz bir tane. Alev topu ile ilk 300 gelmiş. Güzel olmuş. 4x hemen size bir izleteyim öfkeyle beraber. Saf güç ekibi, saf güç 4 ekibi nasıl saldırıyor onu da görmüş olalım arkadaşlar. Merkez alev topunu patlatmış. Burada kahramanları ve orduyu salmış. Sağ tarafı da kışlayla ordunun önünü kesmiş. Orta merkeze de sarmaşık göndermiş arkadaşlar. Hızlı bir şekilde ordu yoluna devam ediyor. Baktığımız zaman burada sarmaşık bitiyor ve Barbar Kral özelliğini basıyor. Mükemmel ilerledi. Bir tane de sarmaşık hala elinde mevcut. Orada sarmaşığı gönderdi alt bölgeye. Kraliçe özelliği de var. Burada da bastı ve ilk 3 yıldızımız Saf Güç Raiden'den geliyor dostlarım. 66 yıldız olmuşuz ben savaşı izlerken. Şu anda henüz daha kaç dakika oldu? 3 dakika gibi bir süre oldu dostlarım. Çok hızlı ilerliyor. 72 yıldız olduk. Devam devam. 21 saldırı olmuş şu anda görüntü gözüken. 22-23 oldu saldırılar. Aktifli şu anda 33 kişi aktif arkadaşlar. Bakalım. Evet, diğer 3 yıldızlar da geliyor. Şöyle bakalım kimler üçlemiş. Ay, yukarı doğru çıkalım. Bakalım. Evet, Dark Slance, Venom, Zeynep üçlemiş. Yukarı doğru çıkalım. Mortal Dance üçlemiş. Estergon, Gebre Jackson. Oho, harika ya. 82 yıldız oldu. Yani bu görsel şölen çok güzel arkadaşlar. Şu an aşırı keyif alıyorum. Yani en rahat çektiğim video diyebilirim. Çok bir şey de yapmıyorum. Sadece izliyorum. O da güzel. Birinciyi üçleyememişiz. Dayımız üçleyememiş. Sorun değil. Okan üçlemeyi başarmış arkadaşlar. Aşağı Deseus üçlemiş. Aşağı doğru inelim, başka kimler var? Yusuf üçlemeyi başarmış. Diğer saldırıda 90 yıldız olduk arkadaşlar. 5 dakika oldu şu anda savaşın başladığı. Mükemmel. İsmail de üçlemeyi başarmış arkadaşlar. Evet, Saf Güç Samet, Mr. Gangster. Şöyle aşağı Batu üçlemiş arkadaşlar. Şöyle aşağı doğru inelim. Saf Güç Ray'dan bir üçlük daha mı atmış? Yoksa az önceki yok. Az önceki gösterdiğim. Aşağı doğru inelim. Muhittin üçlemeyi başarmış. Vepa. Vepa da üçlemiş. Süpersiniz. Rock düşkünü 3 yıldız almış arkadaşlar. Şurada da bir 3 yıldız gördüm. Evet. Burada da bir 3 yıldız gelmiş. Aşağı doğru iniyorum. Dark Side bir 3 yıldız daha mı gördük? Yok bunu. Dikeni. Bunları göstermiştim herhalde. Müdür. Mükemmelsiniz abi. 102 olduk arkadaşlar. 6 dakika oldu. 103, 105 yıldız oldu. Mükemmelsiniz ya. Gerçekten mükemmelsiniz ya. Yukarı doğru gidiyoruz. Kalan yerlerde birazdan üçlenecek dostlarım. Tabii ki üçlenmeyen yerlerde ufak bir analiz de gerçekleşiyor. 110 yıldız olduk arkadaşlar. 111 yıldız devam, yukarı doğru gidelim. Atatürk saldırmış, Memati saldırıyor. Batu tekrar saldırmış. Darkseid bir daha girmiş arkadaşlar. Estergon devam. Deseus bu sefer 1'e girmiş. İlk seferde üçleyemediğimiz için şu Deseus'un saldırısını şöyle ufaktan bir izleyelim mi arkadaşlar? Ne dersiniz? Diğer saldırı bitene kadar size de içerik olsun aynı zamanda. Sıkıcı olmasın diye. Saldırı başladı ama henüz daha saldırmadı.
Böyle bir çıkayım, yıldız sayımıza bir bakalım. Ondan sonra tekrardan geriye gelip açarım bu saldırıyı. Böyle 120 yıldız olduk arkadaşlar. Aşağı doğru iniyorum. Mükemmel ilerliyor şu anda. Yani resmen yıldızlar havada uçuşuyor. Rakip şu an ne oluyor diyordur ha. Gerçekten rakibin yerinde olmak istemezdim. Mükemmelsiniz abi. Gerçekten öve öve bitiremiyorum ama övülecek bir şey arkadaşlar. Yani bu büyük emek isteyen bir şey. Zeus'u tekrar açayım arkadaşlar. Saldırısı başlamıştır muhtemelen. Ya da internet bağlantısı mı koptu acaba? Saldırıyı gerçekleşmemiş. Evet, internet bağlantısı kopmuş olabilir. Neyse, sağlık olsun. Bu yüzden birazcık 3 yıldız aksayabilir dostlarım. Aşağı doğru inelim. Evet, bir 3 yıldız daha geldi buradan. Darkseid yine 3 yıldız atmayı başarmış. Şöyle en kahramanca saldırılar nasıl gidiyor? Evet, %98.2 ortalamayla mükemmel. Ortalama saldırı süresi de 2.19 ya, gayet iyi. Süper, 2 dakika 19. Evet, en kahramanca saldırı Delici 46'dan gelmiş. Rakipten de 8 yıl 3 saldırı geldi <laughs> henüz. Yok, 4 saldırı gelmiş. 2'de kalmışlar. 3 yıldız atamamış rakipte hiç. Düzen olarak da güzel seçim oldu. Belki de bu savaşı kazanma ihtimalimiz var. Normalde beraberlikle bitiyor savaşlar biliyorsunuz ki. Evet, 136 yıldız olduk arkadaşlar. Aşağı doğru hala iniyorum, bakıyorum neler kalmış. Alt taraflar komple fullendi. Evet, burayı da fullledikten sonra alt tarafta bir şey kalmıyor gibi gözüküyor. Burada Molten Dance'e saldırıyor zaten. Burası King var. Yukarı doğru çıkalım dostlarım. Çok güzelsiniz ya gerçekten. Safküt Samet bir saldırı daha yapmış. Kayınço saldırıyor. Burada Atatürk saldırıyor. Delici 46 bir saldırı daha gelmiş. Yusuf gelmiş. Fazius gelmiş. Estergon. The Zeus'un saldırısı patladı herhalde ya. İnternet koptu arkadaşın herhalde. Tekrar bir bakayım. Saldırıya başlamış ama biraz geç başladı herhalde, sebebi ne bilmiyorum. Evet, alev topunu güzel yere atmış bu arada. Mükemmel atmış alev topunu. Barbar Kral ve orduyu salıyor. Valkürlerle beraber destekliyor alt bölgeyi. Önüne de kışlayla ordunun önünde kesmeyi planladı. Güzel. Güzel çalışıyor şu anda. İki tane de druid desteği verdi orduya buradan. Geçen sezonun, hatta bir önceki sezonun saldırı taktiğiyle devam ediyor ama güzel işler yapıyor şu anda gördüğümüz kadarıyla. Belediye binası noktasına bir tane sarmaşık geldi. Belediye binası hiç vuramadan sarmaşık geldi dostlarım. Çok güzel gidiyor şu anda. 8 dakika olmuş bu arada. Bakalım 10 dakika içinde üçleyebilecekler mi? Bakın göreceğiz yani. 150 yıldız alabilecekler mi? Öyle söyleyeyim. Evet, öfkeyle beraber burada orduyu destekliyor. Burada görünmezlik noktasında, monolit noktasında bir tane dondurma geliyor. Evet, belediye binası açık kaldı arkadaşlar. Bu noktada 45 saniye kaldı. Çok zor ya. Savaşa geç başladığı için ya internet bağlantısından ya da başka bir şeyden yetişmesi biraz zor. Kraliyet şampiyonu özelliği duruyor roket mızrakla beraber. Temizlik askerleri de var. Hızlı ilerlerse belki bir ihtimal ama çok zor. Ordu burayı dönene kadar 30 saniye kaldı. Kraliyet şampiyonu özelliği de basılı dostlarım. Balonlarla beraber, kelle avcısı büyücülerle beraber temizlik için destek veriyor ama 20 saniyesi kaldı. Gerçekten üçlerse mükemmel olacak ama biraz zor gibi gözüküyor. Bir saldırı daha izleyeceğiz o yüzden bir numaraya.
Bekleyelim. 14 saniye kaldı. Ucu ucuna giden bir savaş olacak galiba. İnşallah yetişir. 10 saniye kaldı dostlarım. Hadi şurayı üçle de bitsin diyeceğim ama imkansız. 5 saniye kaldı. Evet, %98 oldu arkadaşlar ve %98'de kalıyor. Gerçekten orada geç başladığı için maalesef olmadı. Eline sağlık kankam. Güzel saldırıydı yine de. Bakalım kaç yıldız olmuşuz şu anda. Geri çıkıyorum hemen. O kadar fazla kişi online ki arkadaşlar. O kadar fazla saldırı aynı anda geliyor ki şu anda oyun bile kastı. Gerçekten ekran dondu kaldı yani. Kapattım, evet. 145 olmuşuz arkadaşlar. 145 son iki saldırı da gelmiş. Burada Ali'nin saldırısı patlamasaydı şu anda 10 dakika içinde 3 yıldız atmış olacaktık arkadaşlar. Ama bir saldırıda orada bir geç başladığı için problem oldu. Ama sorun değil. Sıkıntı değil. Oraya da hemen arkasına BZ saldırıyor. Orayı 3 yıldız üçlemeye başarırız arkadaşlar. 46. BZ'yi izleyelim. Zaten son saldırımız o kalacak muhtemelen. Ondan sonrası geri kalan da 3 olacak diye düşünüyorum. Yine alev topu izleyeceğiz arkadaşlar. Sağ tarafa bir tane görünmezlik geldi. Merkez bölgeye çok güzel bir alev topu geldi. Koruyucu ayağı tutması gerekiyordu. Koruyucu ayağı tutamadı. Yani gerçekten <laughs> bu düzen bu kadar zor bir düzen değil ama de olmayınca olmuyor. Bir de heyecan yapıldı şimdi. Son dakikaya kadar burada klonlarla beraber destekliyor. Orman binicileri klonlarla destekledi. Garip bir saldırıyı <laughs> görüyoruz arkadaşlar. Arkadan Barbar Kralı bıraktı. Buz Golemi, Elektrik Storm ve Valkürleri bıraktı. Sağ bölgeden de Kraliyet Şampiyonuyla çıkıyor arkadaşlar. Garip bir saldırı olacak ama bakalım üçleyebilecek mi? Merakla bekliyorum gerçekten. Merakla bekliyoruz yani. Kraliyet Şampiyonu güzel noktada. Klan Kalesi burada birazcık yoruyor bizi ama Kraliçe orada güzel temizlik yaptı. Mükemmel. Kraliyet Şampiyonu burada hasar alması da gayet güzel olacak. Evet, görünmezlik burada devreye giriyor arkadaşlar. Kraliyet Şampiyonu özelliği de devreye girdi. Biniciler burada sahaya düştü arkadaşlar. Burada Barbar Kral özelliğinin vereceği verime göre değişir bu ordunun gidişatı. Bakıyoruz. Burada yine bir donma yaşıyoruz dostlarım. Gerçekten internet kaldırmadı galiba. Benim internetimde mi problem var yoksa başka oyunda mı problem var çözemedim ama. Evet, Barbar Kral özelliği birazdan gelecek. Evet, Barbar Kral özelliği geldi. Belediye binası noktasına doğru kayan bir ordu var. Kraliçe güzel. Burada belediye binasında bir tane dondurma geldi arkadaşlar. 1.24 saniye kaldı ama tak internet koptu arkadaşlar. Tabii ben burayı ufaktan şey yaparım. Sıkıntı yok. Tekrar bağlandık. Şu andaki 147 yıldıza ulaşmışız dostlarım. Aşağı doğru iniyoruz. Bir tane burada saldırı kalmış. Negan saldırıyor. Yukarı doğru çıktığımız zaman evet, Kayınço saldırıyor dostlarım. Bir de BZ saldırıyor. Bakalım bu saldırılardan sonra tamamlanacak mı? Evet, burada yine bir sorun yaşayacağız gibi duruyor ama bakalım süreden problem yaşayabiliriz. Pekka'lar güzel iş yaparsa sorun olmaz. Büyücü ve Pekka'lar iş yapar mı bilmiyorum tabi. Barbar Kral yine duvarla vs atıyor. Evet, burada iskeletlerin gelmesi biraz kötü oldu. Büyücülerin desteğiyle şu iskeletler inerse tamam, çok zor artık bu saatten sonra. Bir saldırı daha alacağız arkadaşlar buraya. Sağlık olsun, olmayınca olmuyor ama az önceki Ali'nin saldırısına üzüldüm. Orada çok güzel gitmişti ama geç başladığı için saldırıya süreden takıldı arkadaşlar. %94'te kapattı. Yeni saldırıya gelecek buraya ardından hemen.
Evet. Saf Güç Reis saldırıyor. Son darbeyi Saf Güç Reis ben vuracağım dedi arkadaşlar. Hemen izleyelim bakalım ne yapacak. Zamanını göreceğiz. 12 dakikamız oldu arkadaşlar. Son saldırıya bakalım. Kraliyet şampiyonu yürüyüşüyle başlıyoruz. Roket mızrakla beraber başladı. Çok güzel. 3 tane de şifacı kuklası var. Şifacı var. Bir de kraliçede de şifacı kuklaları var arkadaşlar. Güzel iş yapar gibi. Ordu temiz. Görünmezlik olarak da baktım. O 11 tane görünmezliğimiz var. Bence iş yapar. Güzel yere yönlendirirse. Kraliyet şampiyonluğu başladı arkadaşlar. Sağ alt bölgeden görünmezliklerle beraber destekliyor. Hızlı bir şekilde ilerlemeyi planlıyor. Bakalım koruyucunun ekipmanları öfke varmış. Barbar Kralı, kraliçe zaten baktık. Barbar Kralı zaten dikenli top ve çizmeler mevcut. Şu anlık her şey iyi gidiyor onun için. Evet. Merkeze giden bir kraliyet şampiyonu var. Burada görünmezlik kulesi devreye girecek. Çaprazdan da bir tane devok geldi arkadaşlar. Arkasına direkt kışla bırakıldı. Burada kraliyet şampiyonu canı bayağı az kaldı. Hala görünmezlikler duruyor aslında, yaşatabilir o noktada. Öldürmeyi tercih etti. O da olur, sıkıntı değil. Ama yaşatsaydı da içeri girecekti diye düşünüyorum. Merkezden orduyu gönderiyor dostlarım. Koruyucuyu da arkadan attı. Son savaşımız arkadaşlar şu anda yaklaşık 13 dakika içinde 150 yıldız atmayı başardık arkadaşlarım. Hedefimiz zaten biliyorsunuz ki 10 dakikaydı en maksimum ama ufak talihsizlikler yaşadık. Sorun değil. Bu saldırıdan da 3 yıldız gelecektir diye umuyorum. Çünkü çok güzel gidiyor. Kusursuz ilerliyor arkadaşlar. 1 dakika 40 saniye gibi bir süre var ama Kraliyet şampiyonu da canlandıracak ve 5 tane de görünmezliği mevcut derken Kraliyet şampiyonu dışarı doğru kaydı. Hayatta tutmaya çalışıyor. Evet, tutmaya başardı. Burada Barbar Kral özelliği geliyor. Monolit de düştü arkadaşlar. Görünmezliklerle beraber hala Kraliyet şampiyonu yönlendiriyor. Ve buradan da 3 yıldız geliyor arkadaşlar. Şöyle çıkalım, şu tabloyu bir görelim. Buradan 3 yıldız geldi diyorum ben direkt. Şöyle aşağı doğru iniyoruz. 149 arkadaşlar. Dayanamadılar. İkinci saldırıları yaptılar. Kaç saldırıda? 65 saldırı demeyelim aslında. Bu iki saldırıda geldiği için 60 küsürlerde bitti. 60 saldırıda falan bitti arkadaşlar. Evet, 3 yıldız da buradan da geldi. Ve 150 yıldız atlamayı başarıyoruz arkadaşlar. Hepsinin eline sağlık, emeklerine sağlık diyoruz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorum atıp beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Saf Güç ekibini izlemeye devam edelim. Hoşçakalın.